İkinci turdan devam.
O zaman ikinci turun ilk kelimesini veriyorum.
Niye bu kadar ciddi söyledin?
Gergin geçireceğim bu turu da o yüzden.
Sen bir de hızlı okuma kursu mu veriyordun?
Evet, hızlı okuma eğitmeniyim.
Söylüyorum. Marinat.
Marinat.
Yep. Sen bilirsin ama bunu. Ben sana söyleyeyim.
<clears throat> Benim böyle bir marinat tanıdığım vardı.
Ben sana söyleyeyim. Sen bunu bilirsin. Sen puan al diye seçtim bu kelimeyi.
Teşekkür ederim.
Ama ben iki binden beri hiçbir marinatla görüşmüyorum. Yani o kadar diyeyim sana.
Bu primat gibi.
<laughs> Ana ama yapmasan giriyordu içine ya.
<laughs> Çocuk bugün konuşamıyor oğlum.
Bak gibi.
Şey dedi. Ara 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 ara.
Bir şey var var var. <laughs> Şu bölümü,
<laughs> Az önce de ara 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 yapıyor.
Bu arada tarihi bir ana eşlik ettik.
şu bölümü.
Serhat'ın ilk kelimelerini duyduk. Farkında mısın? Yakında yürür de bu. Ben sana söyleyeyim. Yakında tay tay da yapar burada. Böyle böyle yürür. Vay be Serhat. Çabuk büyüdün be.
Yıllar hızlı aktı.
Of, yine güldürdünüz beni ya.
O zaman seçenek A. Marina'da yatı olan atlara verilen isim Marinat.
At marin.
Marinat. Et marine etmek için kullanılan asidik tuzlu bir sıvı. B.
Yine Serhat'ın yine puslu bakışları.
<laughs> Çok güzel bakıyorsun bana.
Av hayvanlarının daha lezzetli ve yumuşak olması için hazırlanan sos.
Av hayvanlarının.
C şıkkı mıydı bu?
C şıkkıydı. C seçeneği.
<laughs>
<laughs> C seçeneği. D açılmıyor beyler. Bir şeyler sıkışmış. <laughs> D, D seçeneğimiz. İlk insanların saç derisi. Da D seçeneğimiz.
Hadi bakalım.
Sen bunun için mi kesin sen bilirsin dedin. <laughs> Şey Uygar'a.
İlk, İlk insanların saç derisi.
Yani bir ironi mi vardı burada acaba?
Artık bilmiyorum.
Bence bir ironi, bir ironi olabilir.
Bakalım artık.
Uygar.
Alayım beyler cevapları.
Hazır mısınız?
Çok hazırız.
B şıkkı diyorum.
Yine beni mutlu ettin galiba. Bakalım.
Ya evet, B şıkkı asidik sıvı dedin marina yapılması için. Doğru değil. Sen de gidip C dedin.
C.
Doğru cevabı seçtin. Çünkü doğru cevabı biliyormuşsun. Çok benzer bir şey yazmışsın.
Ne?
Av hayvanlarının daha lezzetli ve yumuşak olması için hazırlanan sos.
Abi D şıkkını kim yazdıysa mahvetti her şeyi. O kadar saçma bir şey yazmış ki.
C.
Ben yazdım C, D şıkkı.
D'yi. Yani doğru cevap böyle aydınlandı, altı çizildi falan
Evet.
C.
sayende.
Yani. Ama ters dönseydi, yani en son şık sen olsaydı belki ikisi de senin şıkkını seçebilirdi bu arada. Çünkü seninki de benimki de, ya doğru cevap çok yakındı.
Evet doğru, doğru, doğru.
Yakın, evet evet. Ve asidik daha böyle bir tanıma uygun geliyor.
Ben kelimenizi veriyorum.
Hadi bak. Ver.
İkinci kelimeniz geliyor.
Gelsin.
Daha fazla anons yapayım mı?
Ne geliyor? İkinci kelime. Ne zaman? Şimdi.
Şimdi.
Kimden? Uygar'dan.
Ee, nöbet şekeri. Atma kardeşim. Atma gel.
Ver kardeşim. Tamam.
Oynayalım seninle gel.
<laughs> Hadi.
Çocuk olduğu için oynamaya çalışıyorum. <laughs> Size derken. A şıkkını okuyorum. Halk arasında ilaç diye kullanılan gıllurlaşmış. <laughs> Oğlum G yazıyor lan burada. G, bil, billurlaşmış şeker.
Billurdur o ya.
Billurlaşmış. Halk arasında ilaç diye kullanılan billurlaşmış şeker abi.
Senin yazdığın yazıya, senin yazdığın yazıya yani.
A şıkkı.
Birlulaşmış, birlulaşmış. <laughs> Karadeniz türküsü gibi şu anasını satayım.
Billure billure.
<laughs>
B şıkkını okuyorum. Askerde nöbet tutmak istemeyen erlere komutanları tarafından ikna etmek için <laughs> verilen şeker.
At mı lan bu? Ah! Oğlum hadi ah.
Ha güzelmiş bu.
<laughs> Yalnız <laughs> evladım şu nöbeti tutar mısın?
Çok güzelmiş bu.
<laughs> Hayır.
<laughs> Şu şekeri ver.
Şekerim nerede?
Komutan hayır, şöyle bir ortam var. Komutan gidiyor, diyor ki oğlum hadi nöbete. Ya komutanım istemiyorum. Oğlum hadi. Ya, şeker var. Ya komutanım. <laughs> Deyip gidiyor. Böyle bir ortam düşünün yani. Bu.
Müthiş.
C şıkkını okuyorum. Gece nöbetinde görev alan, ayağı kırk bir numara olan ve kısa saçlı erkeklerden hoşlanan sempatik kimse.
Oğlum bu nasıl bir cevap lan?
Hayır abi, nöbet <laughs> hayır şey anlamında yazmış.
O nasıl bir cevap oğlum ya?
Ben <laughs> telaffuz etmekten dolayı şey yapıyorum ama yani
Cevap D abi.
<laughs>
Cevap D. Cevap D abi.
okumadan da. C şıkkı. Bu da şey yani nöbet tutanların en şekeri anlamında. Anladın mı? Hani nöbet tutuyorlar.
Ama spesifik bilgi vermiş oğlum orada. Ayağı kırk bir numara kısa saçlı.
Oğlum bu numara bu numarayı ben ben okurken yapacaksın. <laughs> O yaparken değil. O okurken değil.
Ay hadi ver de iyi de gidelim ya.
D şıkkı. Diyabet hastalarının şeker seviyelerinin ani olarak düşmesi durumunda ağza atılan şeker. Tedbiren yazıyor.
Aç.
D şıkkı.
Aç abi.
Ah.
Aa, D'yi sen yazmışsın o zaman.
Evet.
Allah belanı vermesin.
Vermesin tabii de.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika göstermeyin şıkları.
Ah.
Bu nasıl bir şeydi?
Bu adamın tepkileri de çocukla ilk bebek tepkisi oldu.
Eee?
<laughs> Nasıl bir tepki oğlum?
Eee?
Niye oğlum?
Eee?
<laughs> Aynen öyle vuruyor yandakine değil mi?
Aynen.
<laughs> Alıyor kağıdını yırtıyor.
Saçını çekseydin keşke ya.
<laughs>
Vallahi saçını vereydi, ısırsaydın falan.
Abi A çok saçma ama ya.
Ama abi D'yi ben yazdığım için diğerleri zaten salakçaydı.
Evet. Evet.
Bir tek A kaldı. Doğru değil mi A?
Ben A'ya da salakça diye yaklaştım ama.
Salakça demeyelim de komik diyelim yani.
Mahsus sen.
<laughs> Şimdi salakça demeyelim.
Abi.
Sen bir de mahsus öyle okudun değil mi?
Evet.
Ha?
Ya çok pisliksin
D
Her şey oturdu
ya.
mi seçtin?
yerine.
D'yi seçtim ya.
A.
Herkes değil mi?
<laughs>
<laughs>
Sen de D seçmişsin. Hayır, yalancı.
Hayır abi.
Yalancı, yalancı.
Abi bu A değil mi? Bak yetmiş milyon bizi izliyor.
Değil, değil. Çevir, çevir.
Kalan on milyon ne yapıyor bilmiyorum.
Tamam şöyle çevir.
<laughs>
yetmiş milyon bu A.
Değil. Kartın
Bu A.
O, o A değil de başka bir şeye benziyor dik tutunca.
arkasını göster. O D abi.
Kartın arkası bu. Bu cevap A.
Bunlar ikisi de D yazdı.
Muazzam bir
yirmi puan aldım.
Hayır abi ben A yazdım ya.
İnanmıyorum ya.
Ya bırak.
kelime geçiriyor. Kelime geçiriyor yalnız.
A'yı bir daha okur musun?
Halk arasında ilaç diye kullanılan billurlaşmış şeker.
Abi kendi yazdığını yanlış okudu bilerek ya.
Bu bir şey söyleyeyim mi? Düpedüz, bu düpedüz kabalık.
Gıllırlaşmış dedi ya.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi?
Abi gıllırlaşmış dedi ya. Bir de dedi ki burada G yazıyor <laughs> diyor.
İyi şey falan demiyor.
Bir de burada G yazıyor diyor.
Rolü, rolü abartı bu. Hangi şerefsiz yazdı ya bunu?
Yani şu senin ama A'ya verdiğin tepki. Hakikaten ya.
Ya <laughs> Sana şey alsaydık bu şekilleri birbirinin içine geçirir abi. Oyalanırdım burada biz kelime. <laughs> Böyle.
Olabilir aslında.
Zamana geçiyor, çabuk büyüyor.
<laughs> Kaç yaşındasın? üç diye değil mi? Diyorlar ya böyle soruyorlar kaç yaşındasın? on yedi diyor. Adam hayvan gibi benden büyük.
<laughs> Aynen.
Hazır mıyız?
Hazırız abi. Ver gelsin.
İki kelime. Bir çenetli. Çenetli.
Çenetli.
Evet.
Bir çenetli.
<laughs> Bir, bir, bir gerçekten bir mi? Ya ilk kelime bir mi?
İlk kelime bir, B I R.
Evet, tamam.
İkinci kelime çenetli.
Bu nedir abi ya?
Çenet ne oğlum ya?
Bir ne oğlum ya? <laughs> Çeneti geçtim.
Çene ne?
Çeneti sallarım da yani bir ne?
Çeneti bilsem biri uydururum. <laughs> Ben çeneti bilmiyorum.
<laughs> Bir, bir oğlum işte ne demek bir ne?
Bir ne çeneti?
Adam ne kadar garip şeylere takıyor ya.
Adam.
Sö- sözlük yazdım diyor
Şuna bak.
Abi bir çenetli nedir ya?
ya adam.
Çenete takmayıp bire takan adam. Anlamını bildiği kelimeye takıyor.
Oğlum Ruhi Çenet var. Oradan yürüyemez miyiz ya?
Bire ne, nasıl bir şey uydurabilirim bire?
Bir çenetli değil mi?
Hı hı.
Evet abi.
Bakalım bire nasıl, neler uydurdunuz?
A şıkkı.
<laughs> Benim şık.
Göstermeden oku abi.
Vücutta bulunması gereken çenetlerden sadece ilkine sahip olan kimse. Vücutta bulunması gereken çenetlerden sadece ilkine sahip olan kimse. Bu A şıkkı.
Senin.
<laughs> Gülmedi de.
Tek parçalı. Bu da B.
Tek parçalı.
Ha, tek parçalı.
Biri anlam yazmış sadece. <laughs> Çenete bulamamış.
<laughs> O, o ben olabilirim ya. Çünkü ben çenede yazamadım.
C.
C değil arkadaş.
Serhat'ın bir senette insanlara seslenme şekli. <laughs> Ama bu çenetli olacaktı bu. Öyle okuyayım. Serhat'ın bir çenetli insanlara seslenme şekli. Bir çenetli.
Senetli insanları.
Bir senetli, senetli diyor herhalde.
Seçeneğe çeçenek diyor ya. Senete de çeçe, çenet diyor.
<laughs> C.
<laughs>
D. Tek düğmeli palto.
Haydi bakalım. Kalem kaydı Z oldu.
Yazdın mı sen?
Yazdım.
Sen?
Yazdım.
Yazamadım.
Hadi yaz.
Seçtim ama yazamadım.
Tamam. Göster abi.
B seçeneği.
Hayır tabii.
Tek parçalı dedi. Sen ne diyorsun? B. Tek parçalı. A. Vücutta bulunması gereken çenetlerden sadece ilkine sahip olan kimse doğru cevap.
Gerçekten mi?
Doğru cevap tek parçalı. İkisi bildiler.
A'yı kim yazdı?
Ben
Bir çenetli.
bir çene tek parçalı.
A, anla, tek parça.
Tek parçalı. Tek parçalı.
Hakikaten yani çenet o zaman parça demek mi?
Hakikaten.
Evet.
Ee, bir de parantez açmıştı. Ee, kabuklu yemiş gibi bir şey yazıyordu. Herhalde bir yemiş türünde alakalı bir şey.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ama parantez içindeydi yani, anlamadım onu.
Yani tek parçalı kabuklu yemiş belki de.
Bence de öyle bu arada ya. Yani hani
Ama devamında hakikaten parantez
Ne gibi? Mesela ne gibi
çenetli
içindeydi.
olabilir?
çenetsiz mesela Antep fıstığı işte o da ağzı açılmayanlar oluyor ya, suyla yutuyorsun. Hani çok pahalı olduğu için
<laughs>
Öyle mi yapıyorsun?
su çok pahalı oldu. Ben öyle yapıyorum. Çok pahalı olduğu için açılmayanları suyla yutuyorum hap gibi.
Kabuğuyla yiyor.
Mesela o bir çenetli mesela bence.
Bence öyle anladım.
Sokak ağzında çenedini ayırmak diye bir tabir var. Çene, çeneni ayırırım gibi. Kabuk Çeneyle alakalı.
Ama çenet diyor. Çene demiyor.
Ama sokakta öyle geçiyor. Çenedini ayırırım.
Hangi sokak o? O belli mi?
Bizim <laughs> şey abi, buradaki yan sokak.
Biz o sokağı bilmiyoruz çünkü.
Arka sokak.
<laughs>
Hadi ne?
Ee, Agu.
Baba.
Peki.
Aa, konuştu. <laughs> Konuşmayı öğren.
Paratüberküloz.
Ne?
Para tüberküloz.
Para.
Paratüberküloz.
O nasıl ki bu? İki kelime birleştirerek mi okuyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir tek kelime.
Tek kelime değil mi ya? Tek kelime biliyorum ben onun olduğunu.
Paratüberküloz.
Bak bilmen lazım.
Para tüberkülozu mu?
Yani puan alman lazım anlamında turda.
Bence ben bu, bu turda da puan almayacağım.
Bu bence senin şans ya da beceri değil. İsteyerek almıyorsun gibi.
<laughs>
Almayacağım. Uygar beş puan var.
Abi bir noktadan sonra size oynuyorum artık yani.
Peki o zaman
Heh.
A seçeneğimizi okuyorum.
Hadi oku.
Bakalım Uygar bu turda <laughs> sıfır puanla geçirecek mi?
Oh.
Açık kaldı yalnız ha.
<laughs> Yalnız size doğru açarak aldım. A seçeneği, geviş getirenlerde bakterilerin sebep olduğu bir hastalık.
Kendimden biliyorum falan der.
<laughs> Değil.
<laughs>
B seçeneği, verem hastalığında ilk evre. C seçeneğini okuyorum. Tüberküloz hastalığını geçirme durumu. D seçeneğimiz, paratonerlerde gözüken yıldırım çekememe hastalığı.
Yıldırım mısın almayayım. Hani yıldırım sevmiyorum.
Çok ol. Yani işte.
İşte. Evet, cevapları alalım.
İnşallah kendi şıkkımı seçmem ya. İki şık var zaten. İnşallah kendi şıkkım değildir.
B seçeneği diyor, verem hastalığında ilk evre.
Evet.
B seçeneği diyor Uygar'da, verem hastalığında ilk evre.
Teşekkür ediyorum size.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Bilemedim mi?
Bilemedin.
Cevap A.
Tüberküloz hastalığını geçirme durumu değil. Evet, geviş getirenlerde bakterilere sebep olduğu bir
A. Evet.
Pi.
A.
hastalık olacaktı.
Olsun, bilmiş kadar puan aldım ama.
Neyse C de benim.
C, sen de beş aldın.
Ben de beş aldım.
Ben de on beş aldım.
Sen on beş aldın.
Kimse bilemedi.